Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosuyla daha beraberim. Bugün hızlı oyundayız ve çılgın kurt adam oynuyoruz. Şimdi çılgın kurt en güçlü kurtlardan biri. Sabah yeteneğimi kullanacağım zaten, diğer gün göstereceğim. Tüm koruma rolleri yok edebiliyoruz. Bakın şu anda biz Aura'yı hallettik. Mentalisti de seri katil öldürdü. Geriye yalnızca gözcü kaldı. Şimdi bakıyorum hemen gözcü kendini belli ettiği için yeteneğimi kullanabilirim artık. 6 iyi rolü bende demiş, yani 7 gözcü. Şimdi 7 ve 7'yi koruyan herkes 7 ile beraber ölecektir. Çılgın kurt adam varken eğer koruma rollerinden biriyseniz dikkat etmeniz gerekiyor. 13 silahşörmüş. 6'nın iyi olduğunu anladık. 5 medium sanırım. Başka bir şey yok. Bizde yavru kurt adam var ama offline maalesef. 14'e selam. 10 barış severmiş herhalde. Evet. Şimdi bakıyorum başka bir şey yok. Şimdi kimseyi asmayacaklardır büyük ihtimal. Biz gözcüyü öldüreceğiz. Eğer medium aura veya mentalisti kaldırırsa gözcü bir daha kalkamayacak. Yeniden bakıyorum, başka bir şey yok. Kimseyi asmayacağız şimdi. Seri katil ve lanetliyi bulursak zaten bu oyunu kazandık demektir. Silahşör de kendini açığa çıkardı. Kelle avcısı var. Kimseyi asmasalar güzel olur. Tamam, asmadılar zaten. Şimdi ben hemen oy birliğini sağlamak için 7'ye oylayacağım. Şöyle bir de yazalım da. Gözcüyü asın yazalım bir de. Şimdi son saniye oylarını falan değiştirmesinler diye. Bakın doktoru kontrol etmiş. 12 doktormuş. Eğer 12 7'yi korursa 12'yi ben öldüreceğim. Eğer koruma korursa koruma da ölecek. Çünkü cinnet geçiriyorum. Bakın doktor korumadı ama koruma korudu. Gördüğünüz gibi çılgın kurt adam koruma bodyguard'ı öldürdü dedi. Korumanın iki canı olmasına rağmen korumayı öldürdük. Aynı zamanda gözcüyü de öldürdüm gördüğünüz gibi. Medium aura'yı kaldırdığı için gözcüyü de kaldıramayacak. Yalnızca şu anda baktığı kişiye bakabilecek. Bizim yavru kurt intihar etti. O pek olmadı ama sıkıntı yok. Daha bizim barışsever kurdumuz var. O yeteneğini kullanınca bir gece daha uzayacak. Silahşörü de öldürürsek bu oyun bizdedir zaten. Ve silahşör barışseveri vurdu. İlginç. Barışsever olduğunu da zaten yazmıştı. Tamam, bu bizim işimize gelir. Sıkıntı yok.
Başka info yok zaten. Aura ne yazmış? 8. 4'ün bilinmeyen olduğunu yazmış. Başka da bir şey yok. 4 seri katil veya gardiyan olabilir. Alfa olmadığına göre. Silahşör de değil zaten. Bir de medium olabilir. Medium 5 diye düşünüyorum ama. Dediğim gibi 4 seri katil olabilir veya gardiyan. Akşam 16'ya bakacağım demiş. Tamam, baksın bize. Biz şu an silahşörü öldürmeliyiz. Şu an 9'a yeteneğini kullanması gerektiğini de yazacağım. Biz şimdi bir 13'e asalım, beni vurmasın. 14 seri katilmiş, tamam. 9 sabah 14'ü açığa çıkar yazacağım. 9 sabah 14'ü açığa çıkar yazdım. 14'ü açığa çıkarırsa, 14'ü astırırsak zaten bu oyunu kazanırız. Eğer şu an silahşör ölürse diyecektim. Maalesef ölmedi. Doktor silahşörü korudu. Bu bizim işimize gelmedi. Güzel. Yeteneğini kullandı. Aura yazmadan önce silahşör vurursa güzel olur. 9 barışsever kurt, 16 kötü dedi. 14 de açıkta şu an. Şu an çoğumuz açığa çıkarıldık. 13 14'ü vur dedi. 14'ü vur. Yazdım şöyle ben. Bakalım vuracak mı? Güzel vurdu. Tamam, silahşörün şu anda mermisi kalmadı. 16 vur, 14 vurursak kurtlar winler yazmış. Güzel. Şu anda beni oylarsalar doktoru asmaları gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü doktoru asarsalar hiçbir türlü koruyacak rol olmayacaktır zaten. Direkt vurdu zaten 14'ü. Şu anda hala bir kişi fazlalar ama. O yüzden sıkıntı. Ama biz astığımız için kazanacağız zaten. Çünkü her türlü doktoru asacağız. Şu an oylama yapılmadığı için. Oyunu kazandık yani %100. Kesinlikle. Eğer kurtlardan biri intihar etmezse tabii ki. Kesinlikle kazandık oyunu. 13'te direkt vurdu zaten. Hepimiz 14'ü vur yazdık kurtlar olarak. Bu yüzden vurdu. Yani 13 gitse de gitmese de fark etmez. Zaten kazandık oyunu. 12'yi asınca oyun bitecektir. Bakın gözcüyü aradan çıkarmamız çok etkili oldu. Tamam, 15 biliyor en azından. Kazandık zaten. Şöyle yazalım.
Korumanın iki canı olmasına rağmen ölmesi çok etkili oldu ve aynı zamanda medium gözcüyü kaldıramadı. Bu yüzden açığa çıkamadık uzun bir süre. Bu yüzden oyunu kolayca kazandık. Çılgın kurt adam bayağı bir güçlü aslında. En güçlü kurtlardan biri olabilir. Eğer doktor da gözcüyü korusaydı yanında bir de doktoru da öldürecektik. Koruma rollerinin hepsini öldürüyoruz. Eğer çılgın kurt adam varsa koruma rolleriyseniz dikkatli olmanız lazım. Mesela yeri geldiğinde gözcüyü korumamanız lazım. Yapacak bir şey yok. Ölmesi gerekiyordur. Bu yüzden korumamanız lazım. İkinci geceden hemen kullanmanıza gerek yok yeteneğinizi. Saklayabilirsiniz bir sonraki geceler için. Koruma rolleri kandırmak için. Ama tabii bunun riski de ölme riskiniz, yakalanma riskiniz. Yeteneğinizi kullanmadan ölebilirsiniz de. Bu da sıkıntı olabilir. Burada silahşörün yapması gereken kurtlardan birini vurmaktı. Zaten o gün oylama yapılmayacağı için seri katilin kurt öldürme şansını beklemeleri lazımdı. Seri katil çünkü kurt öldürebilirdi. Bu şekilde bir şans oluşturabilirlerdi ama şu anda kesinlikle kaybettiler. Bu yüzden silahşör seri katili vurduğu için kurt olarak kolay bir şekilde kazandık çılgın kurt adam sayesinde. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.